Bağımsızlığımızın sembolü olan bu bayrağı aldığım şekilde teslim edeceğime namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum.
Okulum, canım okulum. Ben okula gidince mutlu olurum.
Sınıflar geçeriz, öğretmeni bekleriz. Dersleri dinleyince her şeyi öğreniriz.
Bizler inanıyoruz ki yine Mustafa Kemal Atatürk ifade ettiği gibi yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Ve yine bu öğretmenler Cumhuriyetçilik dersini, ilk dersini yine bu mekteplerde, bu okullarda vereceklerdir. Yine inanıyoruz ki İstiklal Marşı yazarımız Mehmet Akif Ersoy'un diliyle muallimim olmak gerektir. Önce imanlı, edepli, liyakatli ve sonra vicdanlı diye tanımladığı dört hususiyeti barındıran bu güçlü eğitim lideri kadrolarımızla birlikte hanımefendi, beyefendi, lider şahsiyetli öğrencilerimizi, öğrenci arkadaşlarımızı hayata en güzel bir şekilde hazırlayacağımızın inancı içerisindeyiz. Çağın gerektirdiği donanımları, imkanları her zaman sunmaktan çekinmedik. Yine derslerimizi bu anlamda çeşitlendirdik, aktivitelerimizi bunu bu şekilde güçlendirdik ve eğitim liderlerimizin donanımlarıyla birlikte en güzel yıllarımız bundan sonra daha fazla olacaktır diyorum. 2022-2023 eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun efendim.
İlköğretim sadece okuma yazmayı öğretmek değil, bağımsız bir şekilde düşünme ve düşündükleri doğrultusunda yaşama ve hareket etme yetisi de vermektedir.
Şenlendi bahçen, şenlendi avlun.
Kazanırız, bilgilerle bezeniriz.
Mutluyum çünkü bu büyük ailenin içinde olmaya devam edeceğim. Öyle büyük bir aile ki öğrencisinin gönlüne ve ruhuna dokunarak zihnine bilgiyi ilmek ilmek işleyen, lider şahsiyetli bireyleri yetiştirme çabasında olan eğitim sevdalılarının toplandığı büyük bir aile. Hedefi ülkesinin her daim en üst seviyede olması için çırpınan ve bunun ancak eğitimle olacağına inanan yiğit insanlardan oluşan büyük bir aile.
Çiçeklerle hoş geçin, dalı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül.
Yine yalçın dağlar ötesinden gel. Işık saç, erdem ver sesi dünyama.
Ben bir Türk'üm. Dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsanın vatanının kuludur.
Sizin başarınız Cumhuriyetin başarısı olacaktır.
İlk dersimiz ne? Göz. Hadi bakalım. Neden göz dedik? Çünkü ilim gözden başlar. Sevgi gözden akar. Anne babaya hürmet göze bakmaktan başlar. Ve eğitim öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyorum.